Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün size Clash of Clans'ta yepyeni bir saldırı türü deneyeceğiz arkadaşlar. Ordu kampına hemen bakalım. 40 tane okçu, 40 tane barbar, 24 tane dev var arkadaşlar. Ben bu saldırı taktiğini başka bir videomda denemiştim arkadaşlar. Ama onu klan savaşında yapmıştım arkadaşlar. Hatırladığınız gibi kötü bir saldırı olmuştu. Şimdi normal bir saldırı yapacağız arkadaşlar. Ama ondan önce yaptığım klan savaşını göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir saldırı oldu. Hemen tekrar açalım. Hızlandırayım, sizleri de fazla bekletmeyelim. 4 tane goblin, 22 tane valkyrie, 20 tane de okçu bastım arkadaşlar. Goblinleri klan kalesinden çıkarmak için, okçuları da klan kalesine almak için klan kalesinden çıkan birlikleri. 2 tane şifa büyüsü, bir tane de öfke büyüsü bastım. Bütün valkyrie'leri buradan attım arkadaşlar. Bir kısmı bu tarafa, bir kısmı da bu tarafa gitti. Belediye binasında kestiler. Yukarı taraftaki valkürler hala devam ediyor arkadaşlar. Bir tane şifa attım yukarıya ama büyünün içinden hemen çıkıyorlar arkadaşlar. Tekrar girdiler zaten. Aşağı taraftaki valkürler öldü. Bir tane klan kalesi kaldı. Onu da hemen aldılar zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar %100 yaptık. Gerçekten valkürler çok güçlü arkadaşlar. Bundan önceki videomda da Yalnız Adam serisinden full Valkyrie saldırısı yapmıştım arkadaşlar. Onda da yine %100 yapmıştık. Klan kalesini, klan savaşlarında da arkadaşlar Valkyrie'leri kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güçlüler. Neyse biz şimdi asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Hemen savunması güçsüz ve ganimeti güzel olan bir köy bulalım. Buraya saldırsak mı? Altın fazla değil ama savunması da güçsüz. Buraya saldıracağım arkadaşlar. Böyle yukarı taraftan saldıralım. Şöyle hemen atalım.
Zehir büyüsünü atayım bari de şöyle iskeletler ölsün. Ama devlerin canı bayağı gitti. Hemen şöyle canları bir dolsun. Bir tane daha şifa büyüsü. Şuraya iki tane barbar atalım. Birer tane barbar da buraya. Bir tane daha şifa büyüsü atalım hemen. Barbar kralı da atalım hemen. İçeri girsin barbarlar. Şurada tuzak olmaması çok iyi oldu. Barbarlar ganimetlere dalıyor arkadaşlar. Bir tane daha şifa büyümüz olsaydı belki de bütün savunmayı alabilirdik. Burada barbarların ölmesi çok kötü oldu. Barbar kralın hala canı bayağı var. Şu barbarlar da ölsün. Savaşı daha bitirelim. Barbar kralın da boşuna canı gitmesin. %69 hasar verdik arkadaşlar. 2 tane yıldız aldık. 179.000 altın, 310.000 iksir, 284 kara iksir aldık arkadaşlar. 17 tane de kupa aldık.
Bu da güzel saldırı oldu arkadaşlar. Eğer hem kupa hem de ganimet önem veriyorsanız bu taktiği deneyebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok işe yarıyor. Bu videoyu attıktan sonra arkadaşlar yine Yalnız Adam serisine devam edeceğim. Full Goblin saldırısı yapacağım arkadaşlar. Videoyu kapatıyorum. Eğer videomu beğenirseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma destek olmak istiyorsanız bana abone olabilirsiniz. Görüşürüz.